7 geçe bitiyor yani. Herkese merhabalar. Şu anda Bağdat Caddesi'ndeyiz. Bağdat Caddesi'nde Cumhuriyetin 100. Yılını kutluyoruz. Kutlamalar çok canlı. Sizinle de paylaşmak istedim. Buyurun. Kalabalıktan uzun süreler boyunca hareket edemedik. Marmaray'dan inemedik Suadiye durağında. Şimdi daha yeni girdik. Yürüyüş başladı. Cadde boyunca devam edecek Suadiye'den büyük ihtimalle Kızıltoprak'a kadar. Ama tabii biz Bostancı tarafında ineceğiz. Konser var Bostancı tarafında, konsere geçeceğiz. Burası çok canlı. Anlık olarak da böyle arkadaşlar. Bağdat Caddesi'ni ilk defa araçsız bir şekilde bu kadar kalabalık insan kalabalığıyla görüyorum ve normal olduğundan daha güzel şu anda. Her yer kırmızı beyaz. Umarım siz de izlerken keyif alır ve mutlu olursunuz bizim gibi. Cumhuriyetin 100. yılı herkese kutlu olsun. Devam ediyorum yayına. Çok sağlam gidiyorum hem de. Biraz daha gidelim. Daha var vaktim. Evet, görüyorsunuz kalabalığı. Gittikçe daha da kalabalıklaşıyor. Burası başlangıç noktası Suadiye. Ama ona rağmen gidemiyoruz. Görüyorsunuz yani insan kalabalığından. Az önce Marmaray'dan zaten inemedik bile. O kadar kalabalıktı. Meşaleler.
Yurdumuzu dünyanın en mağrur, en medeni seviyesine çıkaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir.
Merhaba güzellikler yurdu, uygarlıkların doğdu. Kardeşliğimiz kazansın, hep yurtta sulh cihanda sulh, kutlu olsun yüzyıllık cumhuriyet. Kalplerin beraber attı, hakların bir oldu. Rengarenk insanıyla ne güzelsin Türkiye, kutlu olsun yüzyıllık cumhuriyet. Ay yıldızlı şarkılar yazıp söylüyoruz göklere. Yeni milletimiz Türkiye, yeni milletimiz Türkiye.
Karşıda ekran var. Komple Bağdat Caddesi'ni çekiyorlar. Canlı olarak kameralar. Ve ekran netleyebilirsem ekranın ne kadar kalabalık olduğunu siz de göreceksiniz.
Kutlu olsun ikinci yüzyıl, huzurlu olsun bütün anneler. Bereketi topraktan, cesareti atadan, kutlu olsun yüzyıllık cumhuriyet. Dalgalan şanlı bayrağım, gölgenle özgürlük olsun. Ay yıldızlı şarkılar yazıp söylüyoruz göklere. Yeni milletimiz Türkiye, yeni milletimiz Türkiye.